O kıl kuyrukla yemeğe gidiyorsun ha? Öyle mi Selin Hanım? Git bakalım. Beni Eylül'ün evinde gördü ya, aklı sıra bana ceza kesecek. Ya ben iş konuşmaya gittim oraya, iş. Sen ne yapmaya gidiyorsun acaba? Ne yapmaya gidiyorsun acaba? Bakalım ne yapmaya gidiyorsun? İyi akşamlar. Ee, taksi durağı mı? Ben bu akşam elli yedi numaradan aldığınız yolcu için aramıştım. Evet evet, Selin Hanım. Ben nişanlısıyım. Kendisine ulaşamadım da. Nereye bıraktığınızı öğrenebilir miyim? Bir, bir saniye. Bir saniye. Evet, dinliyorum. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.